To be with you.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Yusuf. Minecraft arkadaşlar Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Ama oynadığımız Skywars arkadaşlar troll map. Bir tane chest var. O chest de bazen boş çıkıyor. Evet, şansımıza tüküreyim. Chest boş çıktı. Şimdi ağacı kazarak ortaya gideceğiz. Gerçekten sinirli bir map. Al işte, bir de blok bug'ı oluyor bazen. Abim tamam. Ee, <laughs> çok sev hiç sevmediğim bir map'teyiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, üç tane topladık, balta yapalım. Hmm, hepsini topla aslında. Bir crafting yapacağız. Bir çubuk. Tamam. Şimdi bir hemen bir baltaya bir de kılıç yapalım. Kendimizi savunalım. Bu hep kazanırsam zaten inanılmaz olacaktır. Evet. Kanala gelmem uğruna arkadaşlar bir artı beş like gelirse gerçekten çok seviniriz arkadaşlar. Ve kanala beğendiyseniz, takip edecekseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Takip etmeyeceksiniz abone olmayın. Takip etmeyeceksiniz abone olmanızı istemiyorum arkadaşlar. Zaten takip etmeyeceksen abone olursun. Bot gibi görünürsün. Takip etmeyeceksen abone olma abi. Ben böyle diyeyim size. Crafting'i kırmayalım. Bir azıcık daha toplayıp ortaya gidelim abi. İnşallah adamların da, bütün adamların da chest'i boş çıkmıştır. De adam ortaya gitmiş bile abi. Biz de gidelim o zaman hemen. Hadi bakalım, inşallah <laughs> düşürmezler. Zaten adamlar da chest'i boş olduğundan yumurta çıkmayacak. Bekle bakalım. Geldik mi ortaya? Gidelim. Üste çıkalım. Abi ortada katliam var yalnız. Ekledi şu adamlar, arkacılık. Arkacılık, hepiniz arkacılık, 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 arkacılık. Abi süper. Ya altına. Abi hayır. No. Nereye go? Hadi arkadaşlar hemen bir yere daha girelim. Geliyoruz arkadaşlar, el başlasın. Evet arkadaşlar geri geldik ama orada chest'imiz dolu çıksaydı kazanırdık ya. Chest'imiz dolu çıksaydı gerçekten kazanırdık ve e, en sevdiğim maplerden bir tanesi. üç tane chest var bu arada bu map'te. Açıl üç. Abi bak girdi hemen.
Süper, şu anlık şu örümcek ağına takılmayalım. Ee, ve bu kanala geliş o şey geliş gelişim uğruna bir artı beş like gelebilir arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Yani her izleyen bir like atarsa zaten geçmiş olur. Ve abi kılıcımız çıkmadı. Kılıcımız çıkmadığı için ortaya hemen gitsek çok güzel olur da şuradaki ahbapta kar topu var. Ve abi demir kılıcı falan var. Yani sorun yaratabilir bizim adımıza gelirse. Şöyle arkamıza şüphesiz bir şekilde kapattıktan sonra ortaya gittik ve çıkmıyor abi. Çıktı. Heh. Sonunda çıktı. Hem ortaya gelmesinler. Pantolonu giy. Hmm. Pantolonumuz var. Fırsatız. Altın elma al. Adam bizim adamıza geldi. Hmm. Şimdi abi bu adamı kesmemiz lazım. Bir altın elma yiyip alacağım. Yoksa bu adam bize çok ım, zorluk çıkarırdı. Aha, iki kişi kaldık oyunda ve bu el bizim arkadaşlar herhalde. Ee, adamı görürsek kazanacağımızı düşünüyorum. Ee, adam yok. Neredesin? Dedik. Ha, burada. Adamın demir kılıcı var. Bekle bir bakalım. No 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 no. Has has has. Su çek. Hmm. Gelsin abi o. Hadi gel abi gel. Evet. Tamam abi. Hadi abi git. Kaç okumuz var? Altı. Adamın oku iyi galiba. Abi bence bu okları harcamayalım. Hmm. Yumurta al.
Hmm. Anladım. Adam yanımıza gelecek. Hack büyük ihtimalle. O zaman oklayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir daha girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Adam, adamı unuttum o chest'ten. Bir, üç güzel eşyalar çıktı. Şunu da dörde al, adam gelirse cix bir şekilde yakarız abi. Üçüncü el bu son el olsun arkadaşlar. Uzun videolar çekelim dedim. Adam ortaya gitti sandım. Duyma sesini adam sandım. Ee, <laughs> abi temin nasıl öldüm ben ya? Abi alacağım ya. Gittik galiba ortaya. Şuradaki üstte. Tamam, hemen şu adamı keselim o zaman abi. Abi kestik. Abi bu adamı kesmemiz süper oldu. Lav daha çok yakar. Abi adam adam. Hadi lava düş, lava düş ne? Abi sokarım ben böyle şey diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kaçıncı öldü? Kaç oldu abi anlamıyorum ya. Birinci troll map. İki tane adam kestik, öldük. Ee, ikinci de abi salak gibi öldük. Üçüncü de de mal gibi öldük. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki ele söz kazanıyorum. <laughs> Bay bay.